Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size e, pazardan aldığım iki tane bilgisayara takılabilen U S B girişli oyun konsollarını tanıtmak istiyorum. Ve Kontrolant'ın bayağı kondisyonu da gayet iyi. Bir de şu beyazlı olan var. Bunları e, Kadıköy Salı Pazarı'ndan beş elli liraya aldım. Gördüğünüz gibi gayet kondisyonu iyi yani. Onun dışında bilgisayarımda eskiden e, olan PES iki bin on iki yükledim. Gayet güzel oynanıyor. Bu korona döneminde evdeyken tavsiye ederim. Onun dışında çok kısa size PES iki bin on ikiyi de gösteririm. Bilmiş bilmeyenler için nasıl olduğunu falan. Ee, ilk başta bir kol ayarlarından bahsedeyim. Ee, şurada nereye yüklüyse programımız, oradan e, Settings diye bir şey var. Onu tıklayınca bu ekrandan e, klavyeyle oynayacaksanız tabii klavye ayarı yapabilirsiniz ama biz kontrol cihazı bağladığımız için kontrol cihazımızın ayarlarını yapacağız. Burada e, tuşları tek tek basınca ekranda karşılığı doğruysa e, onu düzenlememiz lazım. Mesela şu sol e, taraftaki tuş yanlış. Şunu tıklayıp sonra tuşa basıyorum. Doğru tuşa geliyor. Aynı şekilde diğer için de hallediyorum. Şu tuşa basıyorum. O da yanlış şu anda. Şunu tıklayıp doğru olanı e, basıyorum. Aynı şekilde şunu da yaptıktan sonra tüm tuşlarımız doğrudur. Şunlar da farklıymış. Şunu da değiştirelim. Kol ayarımızı yapmış olduk. Yani onun dışında görüntü ayarlarını da yapabilirsiniz. Benim ilk başta tam ekran olmamıştı. Şuradan pencere modu tam ekran. Onun dışında kendi bilgisayarınızın özelliğine göre bir çözünürlük seçip e, ayarlamanız gerekiyor. Oyuna gelecek olursak, yani oyunu çok anlatmanın bir e, şeyi yok. Ben sadece e, normal kullanımını anlatabilirim. Benim şurada oynadığım, tek başıma oynadığım için bir ligim var. Ligimde tıkladığım zaman sıradaki maç geliyor. Seviyelermiş mesela. Şuradan takımımızı, oyun planını gösterebilirim. Şuradan basınca Şöyle değiştirebiliyoruz. Sonra buradan eğer atak oyun istiyorsak atak oyun, defans oyun istiyorsak defans oyun, kontra atak, uzun top diyor, standart diyor. Yani pozisyon oyunu. Bunları seçerek oyuncuların yerlerini bastıktan sonra değiştirerek oyun planı kurabiliriz. Onun dışında oyun planı bittikten sonra maça başlayabiliriz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler.